Hakkında verdiği ifadeler ve kendi ifadeleri göz önünde bulundurularak tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Çıkın lan dışarı! Çıkın lan! Eceline mi susadın lan sen?
Yeni bölümde Kenan'ın ağır yaralanması sonrası Veysel hakkında verilen tutuklama kararı herkesi derinden sarsacak. Veysel, Kenan'ın ifadesi alınana kadar tutuklu kalacak. Peki bu durum hem aile hem de kasaba halkı üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Herkesin gözü kulağı Kenan'dan gelecek iyi bir haberde olacak. Ancak Kenan'ın uyanması biraz zaman alabilir. Bu süreçte Veysel'in masumiyetini kanıtlamak için Ramazan ve Taner kolları sıvayacak. İkili olayın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için tüm detayları araştırmaya başlayacak. Hüseyin İrfan'ı götürmek üzere Gederli'den ayrılacak. Bu ayrılığın sadece birkaç bölüm süreceği tahmin ediliyor. Ancak İrfan'ın ilerleyen bölümlerde tekrar Gederli'ye dönme ihtimali de oldukça güçlü. Öte yandan Sefer ve Kiraz arasındaki derin bağ dizimizin en dikkat çeken hikayelerinden biri olmaya devam ediyor. Sefer'in Kiraz'a olan sevgisi dizideki en saf ve en güçlü bağlardan biri. Sefer'in Kiraz'ı kendi hayatında bir yere koyma çabası izleyicileri hem duygulandırıyor hem de düşündürüyor. İlerleyen bölümlerde Sefer ve Kiraz'ın daha da yakınlaşacağına inanıyoruz. Anlayacağınız yeni bölümde tüm gözler Kenan'ın uyanıp Veysel'i aklayacak bir ifade vermesine çevrilecek. Ancak Kenan'ın iyileşme süreci tahmin edilenden uzun sürebilir. Bu durum Veysel için yeni bir mücadele anlamına gelebilir. Sizce Kenan ne zaman uyanacak? Veysel suçsuzluğunu kanıtlayabilecek mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşırken videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.